Selma, ilköğretim sınıflarına öğretmenlik yapıyordun değil mi?
Öyle. Ama Almanya'ya gidince bir de İngilizce öğretmenliğini bitirdim.
Peki yetişkinlere yabancı dil dersi verebilir misin?
Tabii.
Berat'ların şirket çalışanları için böyle bir eğitime ihtiyacı vardı da. İstersen konuşabilirim.
Çok memnun olurum.
Usta bir çay da bana ver. Oley kalktı la.
Sağ ol.
Geç kaldın.
Ya babam çömlekhaneye uğra dedi.
Hmm. Bir şey de kaçırmış sayılmazsın. Ben de bir kasa istavritle karayı buldum. Al. Bu da günlüğümüz.
Ya bu neye yetecek ki?
Sorun da o ya. Yetmiyor. Yetmez.
Vallahi kardeşim o zaman başka iş bulacaksın.
Kolaydı bu saatten sonra başka iş.
Yani daha randımanlı çalışacaksın.
Lan oğlum, istersen yirmi dört saat denizde yat kalk. Görüp görebileceğin rahmet bir kasa balık. Hepsi bu.
Ya kardeşim anlasana. Büyük balık tutacaksın büyük. Bak şuraya. Şu Rus kaptan Oleg. O şilepi kaptan değil mi?
Kaçağa mı çıkalım?
Yani ben olsam çıkardım.
Bak, getir götür de yakalandın mı yanarsın.
Ya en kötü yatar çıkarız. Bir kasa balığa da kalmayız.
Hazır misafirler gelmeden içiverelim kahvelerimizi.
Sen de güzel bir kızsın böyle maşallah.
Bahtı güzel, bahtı açık olsun Kadriye Hanım.
Sağ olasın.
Kusura bakma, bütün işler de sana kaldı.
Aşk olsun Zeliha. Ne demek?
Ee, iş bulana kadar ev kızı olarak kadrolu eleman.
E, Zeliha ile Berat'a söyleyelim, yardımcı olsunlar.
Biz içeride konuştuk ana. Berat'la konuşacağım.
Ya öyle kayıtlı kuyutlu resmi bir işten ziyade özel öğretmenlik gibi serbest bir iş olursa daha iyi olur. Değil mi Selma'cığım?
Bakarız anneciğim.
Cennet Hanım nasıldır?
İyi. Bir sakinleştirici verdim, dinleniyor.
Yalnız benim de senden birkaç ricam olacak.
Tabii kardeşim, söyle.
Herkese nasıl muamele ediliyorsa bize de öyle yapılacak. Öyle ayırmaca, kayırmaca yok. Anlaştık?
Aynen. Bu ne Davut'tu? Doğrucu Davut. Aklına ne geliyorsa söyleyeceğim.
Peki bakalım, sen nasıl istersen.
Hala ne faydamız olacak anlamış değilim ama... bakacağız artık.
Sen hele bir başla tır parkında çalışmaya, göreceksin. Bu arada orada Cevdet Bey var. Size yardımcı olacak. Para pul işlerini konuşmadık ama.
Herkesin aldığının azı.
Allah Allah. Niyeymiş o?
Çaylak olarak başlıyoruz ya, o yüzden.
<laughs> Bu iş atla deve değil. Çok basit. İki günde zaten avucunuzun içine alırsınız.
Yazık oldu Pelin'e. Babasının günahının bedelini o ödedi. Gitmek zorunda kaldılar.
Bu sebep Tarık için geçerli. Pelin'in gitme nedeni Siraç'tan uzaklaşmak içindir.
Senin de intikamın kursağında kaldı.
Hı. Sen öyle san, ben intikamımı aldım bile. <laughs> Sen sabah şurada otururken fotoğrafını çekip Tarık'a yolladım. <laughs>
Yüreğine inmiştir.
Ya sorma, altına da bir not yazdım. Bak senin yerinde kimler oturuyor diye.
<laughs> Sahtekarsın sen.
<laughs> Galiba. <laughs> Ah, yine de sana çok teşekkür ederim ama sayende intikamımı da almış oldum.
Hı, Şirin de geldi. Hoş geldin Şirin.
Hoş buldum da yani bakalım insanlar beni böyle beğenecekler mi?
Anlamadım gitti. Burada patron benim.
Oo Şirin Hanım, hangi rüzgar attı sizi buraya?
Bir bekle Yusuf Bey, bir sabret. İkimiz de göreceğiz.
Kız olmuşsun sen be.
He, oldum ben.